Evet, artık başlıyoruz. Şimdi sistemimizden birazcık bahsedeyim. Videoları nasıl hazırlayacağım? Aynı ürünlerin videolarına, yani isim vereceğiz, sonra bir, iki, üç diye numaralandıracağız. Size şimdi bir tane zincirli, çok seviyorsunuz zincirli ürünleri. O yüzden size bir tane zincirli kolye modeli hazırlayacağım. Hazırladım aslında ben arka planında. Şimdi göstereceğim, sürpriz. Ee, iki partide çekeceğim videoyu. Çünkü benim öğretme sistemim de bu şekilde. Hem görmüş olursunuz nasıl ilerliyor. Bir videoda bir ürünün tamamını vermeyeceğim. Önce ipini hazırlayacağım, sonra zincir kısmını hazırlayacağım. İp kısmını aynı benim gibi işleyiş içerisinde olmanızı istiyorum. E ne yapacağız? Bir hafta koyacağız aralarına ya da iki gün koyacağız. Siz bu iki gün boyunca hep aynı şeyi çalışacaksınız. Sadece iplik kalınlıklarını değiştireceksiniz. Önce genelde kalın ipliklerle başlayacağız ürünlerimizi yapmaya ve kısa iplerle. Daha sonra ipleri uzatacağız. İpimizi sonra incelte, incelte, incelte iyice elimizi alıştıracağız. En basit videolardan en zor videolara kadar yavaş yavaş çekeceğim. YouTube sayfamızı artık işleyiş haline, işler hale getireceğim. Bunun için sıkı takip etmeniz gerekiyor ve bol tekrarla uygulamanız gerekiyor bütün düğümleri. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Hadi ben şimdi birinci videomuzu hazırlayayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, hadi başlayalım. Şimdi e, bizim üretimimiz olan bir ip var. E, bu yeni ipimiz bizim. Onu kullanacağım ben. bir milim bu. E, siz elinizdeki paraşüt ipleri kullanabilirsiniz. Ama zaten denemelerinizi yaklaşık işte mumlu ipten de yapmanızı isteyeceğim. bir milim mumlu iple başlamanızı isteyeceğim mesela. bir milim mumlu iple başlayın. Sonra paraşüt ipiyle başlayın. Yani daha sert bir iple nasıl bir duruşa sahip olacak, onunla başlayın. Eğer koza ipiniz varsa, bilenler vardır, yani alanlar, kullananlar vardır. Koza ipiniz varsa bir nokta dört ile de denemeler yapıp çalışmanız gerektiğini söylemiş olayım. Ee, ama videonun sonunda da zaten ödev olarak eklemelerimi size yapacağım, yapmanız gerekiyor diye. Evet, şimdi bir miktar bırakıyorum. Genelde hani kolyenin ucunda asansör yapabilmek için bırakacağım bir parça. Bıraktım. Şimdi iki tane normal zincirimi çekeyim.
Evet. Altındaki fazlalığı da alayım. Şimdi ben tığımın şu kalın yeri var ya, şurası. Orayı kendime e, ürünün görüntüsünde, yani ön tarafındaki zincirleri e, oranın kalınlığı belirleyecek. Şimdi ikinci bir atım sistemimiz var. Normalde biliyorsunuz elimize alırken tığı hep böyle alırız. Ama bunda parmağımızı ipin altından geçirip parmağımızın üzerine koyduk. Bakın parmağımızın üzerine koyduk. Daha sonra alttaki ip var ya, arkadaki. Arkadaki ipin altına bakın tığınızın ucuyla alarak, yani altından geçirip bir halka yapıyorsunuz ve sıkıyorsunuz. Şimdi ikisi aynı halkanın olduğu yerde bakın. Sonra normal bir zincir çekeceğim. Bunları tutuyorum bakın, ölçüsü değişmesin diye alıp içinden geçiriyorum. Çok da tutum yapmayın tabi, burada bu sefer şey olur, bolluk kalmasın. Evet, birincisini yaptım. Bu kadar aslında düğüm. Her seferinde artık aynı şeyi yapmaya devam edeceğim. Parmağımın altına ipi aldım. Sonra tığımın ucuyla etrafından döndürdüm. Çektim ve zincirimi çekiyorum. Devam ediyorum. Parmağımın altından aldım. Arkasından çektim. Açıldı bakın. Görüyor musunuz? Geriye kaçtı. Hemen onu yerine getirip tırnağımla, burada parmağımla bakın tutuyorum. Geri kaçmasın diye. Hemen tığla çekimi yapıyorum. Tekrar parmağımın altına ipi aldım. Tığın etrafından çevirdim. Çektim ve zincirimi çekiyorum. Evet. Şimdi bakalım. Görüyor musunuz? Evet, bu şekilde bakın görüntüsünün bu şekilde netlemedi sanırım. Bu şekilde olması lazım. otuz beş santim boyunca aynı şekilde öreceğiz. İpiniz arada dönecek. Çıkartın bunu, çevirin. Ondan sonra dönüklüğü gitsin. Bu şekilde otuz beş santim hazırlık yapın. Dediğim gibi eğer kursa gelmiş olsaydınız bu konuyu işledikten hemen sonra yapacağımız şey Size vereceğim ödevler olacaktı. Buradan da aynı şekilde ödevlerinizi verebilirim. Şöyle yapacağız. Videonun başında da söylediğim gibi. Önce bir milim mumlu ipliklerinizi kullanarak elinizi birazcık alıştıracaksınız. Daha sonra hemen bir milim paraşüt iplerinizle, yani daha sert bir iple nasıl çalışılır, nasıl durur bu düğüm? Aslında düğümün kendisi kalın iplikle görünüyor. Düğümü atacağız. Şuradaki, bakın şuradaki, şuradaki şu halkaları, ah göstermedim, çok pardon. Şuradaki şu halkaları görmemiz lazım net bir şekilde. Çiftli çiftli halkalar var. Buraların içerinden, içerisinden iğneyle batıp, tekinden, en dışarıda olandan iğneyle batıp batıp zincir çekeceğiz sonra. Zincirlerimizi atacağız içerisine. Ee, bu yüzden lütfen çalışın. Bol bol ödev yapın. Bir sonraki, yani zincir videosuna kadar hazırlığınızı yapın. Sizin zinciriniz yoksa ikinci videoyu nasıl yapacaksınız? Ben bir tane de renkli ip koyacağım oraya. Şöyle bir milim paraşüt iple üstü ördünüz. Altına da e, mesela atıyorum işte kırmızıya siyah, siyah mumlu iple incecik incecik geçebilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Aynı burada olduğu gibi sadece zincir şey görünecek şekilde, ipleriniz görünecek şekilde ürününüzü hazırlamış oluyorsunuz. Evet. O zaman ben bir sonraki videoya hazırlanayım. Siz de bir sonraki videoya kadar bu düğüme hazırlanın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.